KK Bey burada mı?
Üzgünüm efendim, bilmiyorum.
Asla bir bildiğiniz yok zaten. Bütün gün ne yapıyorsunuz? Çantamı buraya koy.
Ne oldu sabah sabah? Neden küçücük şeylere sinirleniyorsun?
Çok tuhaf. KK'nin telefonu kapalı ve kimse onun bugün ofise gelip gelmeyeceğini bilmiyor.
Çok zor.
Neden? Ofise gelmeyecek mi?
Bence gelmeyecek.
Neden aradı mı ki seni?
Hayır, telefonu dünden beri kapalı. Bu kendi fikrim çünkü ailesi geldi bugün Londra'dan.
O zaman neden çekim ayarladın ha? Bana su getir.
Sakin ol bebeğim. Çabuk ol çocuk.
Bütün bunlara gerek olmadığını söylemiştim. Kendisi de burada, sen de sorabilirsin. Söyledim ona, değil mi? Kiki'nin benim şeker fabrikam için zamanını boşa harcamasını istemiyorum dedim. Öyle değil mi Natasha? Söylesene.
Hadi ama Asad. Yapma böyle. Tabii ki Kiki sana yardımcı olacak.
Evet, endişelenme. Ben programımı bir kontrol edeyim, ona göre bir şeyler ayarlarız.
Gerçekten mi? Ben de filmden zamanın olmaz sanmıştım. Ya da filmin baş karakterlerinden mi desem? Neydi o kızın adı?
Shehernaz.
Evet, Shehernaz. Evet, filminin baş kadın karakteri. Çok yetenekli biri, sevdim onu. Onun sanki ilk filmi değilmiş gibi. Ama bence bütün övgüler yapımcıya gider. Ne dersin Kiki?
Hayır, aslında öyle değil. Film yapmak aslında bir takım işidir. Yönetmenin de büyük bir rolü vardır. Shehernaz da çok çalışıyor.
Vay canına. Etkileyici. Natasha, senin kocan bir dahi.
Biliyorum.
Kusura bakmayın. Alo?
KK, neredesin? Gelmedin ofise.
Üzgünüm, şu anda meşgulüm. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam, dinle beni.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Alo?
Salatayı uzatır mısın? Teşekkür ederim.
Rumi,
Hı?
sen KK'nin eşini gördün mü?
Bayan Natasha Kamyar'ı mı? Evet, bir kez yemekte görmüştüm. Çok tatlı ve güzel bir kadın.
Çok mu güzel?
Bilmiyorum. Herkesin güzellik standartları farklıdır. Mesela benimki seninkinden farklıdır. Seninki de Kiki'ninkinden. Yani canım, güzelliğiyle ilgili bir şey diyemem ben sana.
Yine de söylesene, nasıl görünüyor? Nasıl biri yani?
Beyaz bir fil gibi.
Ne? Beyaz filmi?
Sen beyaz fili bilmiyor musun? Çok nadir olur ve onu elde tutmak çok zordur. Yani kendisi çok pahalı ve tutması zordur. Aynı beyaz bir fil gibi. <laughs> Saçını buradan toplayalım. Burayı da...
Hiç de bile. Ben kekesiz şehirden ayrılmam.
Bayan Shehernaz, lütfen anlamaya çalışın. Size nasıl anlatayım? Bütün ayarlamalar yapılı, yapım için oyuncular da kendini ayarladı. Bunu çekmek zorundayız. Ne olursa olsun bu ay içinde halletmemiz gerekiyor.
Ben her şeyi biliyorum. Eğer çalışmamı istiyorsanız Keke de gelecek.
Lütfen anlamaya çalışın. Sizin ekiple ve diğer oyuncularla gitmeniz lazım, anlayın. Kiki Bey size 2 gün içinde katılacak, söz veriyorum.
Tamam. Peki ya gelmezse?
O zaman istediğinizi yapabilirsiniz ya da cezalandırın bizi.
Nasıl inanacağım sana? Belki de ben gideyim diye diyordur öyle. Belki de gelmeyecek benimle, ha?
Nasıl gelmesin oraya? Bana kendisi telefonla söyledi.
Sana telefon mu etti ki?
Evet.
Beni kendisi de arayabilirdi. Ne olursa olsun o patronuna söyle. Ne olursa olsun onsuz bir yere gitmeyeceğim. Ve böyle diyorsam gitmeyeceğim kesindir.
Shehernaz Hanım, lütfen dinleyin. Lütfen efendim.
Hanımefendinin çantasını alın hadi, hadi.
Çabuk hareket et. Şuraya koy.
Bu adil değil Keke. Beraber gideceğiz demiştik. Şimdi tek gidemem. Unut yani, gidemem. Asistanına da bunu lütfen söyle. Shehernaz Hanım, lütfen Shehernaz Hanım bilmem ne.
Ah, lütfen prensesim dinle beni lütfen.
Olmaz. Ben sensiz gitmem dediysem gitmeyeceğim demektir.
Lütfen.
Hayır.
Beni dinlemeyecek misin?
Ne yapacağım yalnız şehir dışında ya?
Ne demek ne yapacaksın? Çekimini yapacaksın, sonra da gezeceksin.
Sensiz mi?
Shehernaz, canım benim bak lütfen anlamaya çalış sadece. 2 gün öyle olacak. Sonra ben de geleceğim.
Tamam peki ama sadece sen yokken çalışırım. Seninleyken de gezerim.
Tamam. Söz veriyorum oraya gelince gezeceğiz birlikte.
Söz mü?
Söz.
Peki o zaman.
Ha bir de söz veriyorum hani geldiğim zaman gezmeye çıkacaktık ya, ayrıca sana çok güzel bir hediye alacağım.
Tamam. Yani elbiseler orada.
Efendim, yarına kadar gelirler.
Söyle onlara acele etsinler, almaya gelecekler.
Tamam efendim.
Benim kızım da burada ayrıca.
Baba, nasıl anladın?
Kokun daha sen mağazaya girmeden önce geldi.
Baba, mağaza değil.
Ne diyorlar? Tasarım butik. Butik.
<laughs>
Butik. Gel bakayım. Shehernaz sen iyi misin kızım?
Evet baba, neden sordun?
Canım kızım, sesinde bir durgunluk var senin.
Yok baba, öyle bir şey yok.
Bak Shehernaz, doğruyu mu söylüyorsun?
Doğruyu söylüyorum. Ben de sana gitmeden görüşelim diyecektim.
Nasıl oldu da çıktı bu şehir dışı planı birdenbire?
<laughs> Baba, birdenbire olmadı. Önceden planlanıyordu ama daha dün gece onaylandı. Ben gidiyorum. Kendine dikkat et lütfen.
Sen de kendine güzel bak.
<laughs> Bakarım.
Gidince de beni aramayı unutma.
Ararım.
Yoksa endişelenirim.
<laughs> Güle güle görüşürüz.
Hoşça kal. Beni aramayı unutma.